Örgütü olduğu belirtiliyor. Evet, Suriye'deki son gelişmeler kuşkusuz son günlerin e, gündemin çok sıcak sıralarında e, yerini koruyan en önemli başlığı. Kadir Has Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Sayın Salih Bıçakçı bizlerle beraber. Suriye'deki son durumu, sürecin nereye doğru evrilebileceğini soracağız kendisine. Hoş geldiniz Sayın Bıçakçı.
Hoş bulduk.
Aslında bu soruyu çok uzun zamandır soruyoruz. Sorularımızın şekli biraz değişti. Kuşkusuz bu soruya verilecek cevaplar da öyle çok kolay değil aslında. Belki bir öngörü sağlamak adına ama son durumu değerlendirmeden önce biraz önce sıcak bir haber verdik. C I A Başkanı David Petraeus'un aslında Türkiye ziyareti. Şimdi burada çok program hakkında da detaylı bilgiler verilmedi ama Suriye ve terör meselesinin aslında görüşüleceği bildirildi gelen sızan bilgiler arasında. E, ne dersiniz Amerika tarafından özellikle bir istihbarat merkezinin başkanının e, bir ziyareti, özellikle Amerika'nın son zamanlarda işte Suriye için bir operasyonel mekanizma e, toplantısında gündeme gelmesinden sonra nasıl değerlendirmek lazım? Farklı bir şey aramak gerekiyor mu altında acaba?
Malumu söylemekten öteye gitmeyecektir bu çünkü çok açık bir durum var. Ee, geldiğimiz noktada biz Suriye ve İran'la karşı karşıya geldik ve iç politikada bunun yorumlanışı da yani seçeneklerimiz, Sayın Dışişleri Bakanı dedi ki yüz seçenekle başladık, buraya kadar geldik. Ama yüz seçenek varken zaten bu olayın buraya evrileceği bize hem tarih tarafından hem de olayların gelişimi tarafından görünmekteydi. Geldiğimiz noktada Suriye ve Türkiye İran'la muhatap, e, ikisi uğraşıyorlar. İran'da dışarıdan Rusya ve Çin'in etkisiyle bizimle uğraşıyor. Yani ve bu durumda Amerika bir taraftan bölgede biraz daha daha dengeli bir tutum izlemek istiyor. Çünkü iki bin üç ile ilgili bu. Irak Savaşı'nda Amerika'nın gördükleri, Irak'a indiğinde gördüklerini bir daha yaşamak istemiyor. Belli ki Arap Baharı denen şey, tırnak içinde söylüyorum, o beklediğimiz gibi de bir Arap Baharı olmadı. Yani değişimler sadece halkın istediği yerine gelsin demekle değişimlerin olmadığı bir gerçek artık Orta Doğu'da. Yani bu senelerden beri Arap sokağı terimi konuşulurdu ve bu hem Orta Doğu çalışanlar arasında konuşulurdu ve Amerikalılarla devamlı şikayet edilirdi. Siz diktatörlerle konuşuyorsunuz, Arap sokağının sesini dinleyin diye. Ama Arap sokağının sesini dinlediğiniz zaman gelen şey kaos ve kaotik bir ses olabiliyor. Yani burada şunu hemen altını çizmek istiyorum. Baasçı bir tutum içinde olmaktan yana değilim ama e, savaşı körüklemek, herhangi bir çatışmaya destek olmak veya meşrulaştırmak bizim için çok ciddi problem. Yani bulunduğumuz noktada problem. Ee, örnek isterlerse Osmanlı'nın da bunu teşvik etmediğine dair binlerce örnek tarihten sıralamak mümkün. Ama gündem içinde Suriye ile bizim en baştan bu yana zaten gerginliklerimiz var. Yani tarihi bin dokuz yüz otuzlara kadar çekebilirsiniz. Biz gergin iki ülke olarak biz hayatımıza devam ettik.
P K K meselesinde Suriye'nin hamiliği biliyorsunuz çok yakında ama biz unutuyoruz tabii böyle şeyleri. bin dokuz yüz doksanlara hemen geri döndüğümüz zaman ne kadar gergin günler yaşadığımızı, ondan öncesinde bin dokuz yüz elli altı elli yedide neredeyse Suriye'nin topraklarına girmek üzere bulunduğumuzu unutuyoruz. Geldiğimiz durumda nereye gidiyor sorunuza cevap vermek istersem çatışma var, hı hı. Düşük yoğunluklu bombalama var Esad tarafları, Esad'ın ordusu tarafından. Özgür Suriye ordusunun ona karşı sınırlı mukavemeti söz konusu. Çünkü ellerindeki hem cephane hem silah e, yüksek irtifalı uçuşlara müdahale etmek için, saldırmak için yeterli olmadığı için problem teşkil ediyor. Bizim durumumuza gelince biz iki arada bir deredeyiz esasında. E, hem yani Esad'a karşı Özgür Suriye ordusunun yakın, çok yakında hatırlarsınız Hatay yazıyordu merkezi.
Evet.
Hemen oradan Şam'a taşındı web sayfasındaki adres ama hala Turkcell telefon numarasını tutuyorlar.
Hatta bir Türk Türkiye hattı var.
Evet. Aynen, onu hala tutmaya devam ediyorlar.
Aynen öyle.
Ee, yani bu, bu süreç içinde, bu akan süreç içinde bizim bir taraf olduğumuz kesin. Esad karşısında yer alıyoruz. Bana sorarsanız bu bizim iç politikamızı da etkiliyor, iç güvenliğimizi de etkiliyor. Çünkü Suriye sınırı bizim en büyük sınırımız. Yani haritaya bir bakarsanız göreceğiniz şey zaten Suriye, Irak, İran arasında, Orta Doğu için bahsediyorum. En büyük sınırımız Suriye sınırımız. Ticaretimizin en fazla çıktığı alanlardan bir tanesi Suriye alanı. Bütün bunlar sekteye uğruyor. Ve Hatay meselesinden bahsetmek istemiyorum çünkü herkes çok gündeme getiriyor. Yani oluşturduğunuz yara yumuşak karınlarınız için açık bir yara, şey, müdahale hakkı tanıyor. Siz cam bir evde oturuyorsunuz, başkasının cam evine taş atıyorsunuz. P K K meselesini buna bağlayabilirsiniz isterseniz. Yani bugün birçok gazetede vardı. Hatay'daki çıkan olayın arkasına çıkan kişi ee, Öcalan'la fotoğrafları çıkmış.
Evet.
Bu bağlantıları unutmamak lazım. Ama çok naifçe bir şekilde bunu yani şöyle yorumlanabilir. Bazı şeyler diplomaside söylenir ve bugün hemen medyanın eline düşer. Bazı şeyler söylenmez ve alttan yapılır. Birçok ülke bunu yaptı. Türkiye ilk defa yabancı ülkelerin değişik operasyonlar dahil olmuyor. Bütün ülkeler için bu söz konusu. Yani gizli operasyon dediğimiz bir tabir var. Bu Amerika bunu defalarca başka ülkeler için yaptı. İngiltere, Avrupa ülkeleri yaptı. Türkiye de yaptı. Yani Bosna'daki örgütlenmeden tutun da Libya'ya kadar Türkiye bir sürü yere müdahale oldu. Olmamak mümkün değil. Ama müdahil olurken olmalıyız ve kazanmalıyız amacı tek hedefiniz haline gelirse alacağınız sonuçlardan mesul hale gelirsiniz.
Ee, şimdi bizim aslında Suriye konusundaki dış politikamızın iç güvenliğini de çok yakından etkilediği aslında son zamanlardaki terör saldırısında bir kez daha gündeme geldi. Şimdi sürecinin başında şöyle değerlendirmeler var, çok da yanlış değil zannediyorum. Aslında e, Türkiye-Suriye politikasını belirlerken Beşar Esad'ın belki çok daha kısa bir süre e, sonra rejimi ya da ülkeyi terk edeceği ya da Esad rejiminin son bulacağına yönelik bazı değerlendirmeler vardı herhalde. Ama işler çok da beklendiği gibi gitmedi. Bu arada Türkiye ciddi anlamda yerini aldı. E, belki hakem olması gerekiyordu ama taraf oldu şeklinde çok e, önemli değerlendirmeler var. E, ama bundan sonraki süreçte, şimdi biz e, muhaliflerle olan durumumuz ortadayken, Hatay'da bazı iddialar gündemdeyken, siz çok üstünde durmuyor, durmak istemiyorum da dediniz ama e, oraya ilişkin de bazı ciddi iddialar var. Bir taraftan muhalifler biz aslında silah ihtiyacımız var, silah desteğine ihtiyacımız var şeklinde e, Türkiye'nin de içinde olduğu birkaç ülkeyi işaret ederken, bundan sonraki süreçte bizim farklı bir politikaya evrilmemiz söz konusu olabilir mi Suriye konusunda? Ya da ne yapabiliriz bu saatten sonra?
Çok basitçe bir şey anlatarak başlamak istiyorum esasında.
Buyurun.
Bugün birisi karar verse, yani illegal olduğunu farkındayım, kanun dışı olduğunu, ama silahlı bir eylem yapmak istese. Silah temin etmek zorunda, silahın bir maliyeti var. Kurşun temin etmek zorunda, kurşunun bir maliyeti var. Yani böyle bir işe başlamak için bile bir ekonomik desteğe ihtiyacınız var. Senelerdir biz Türkiye'de P K K hareketinin arkasında nasıl bir ekonomik desteğin olduğunu sorguluyoruz. Bütün dünyada terör, terör araştırmaları yapan uzmanlar bunların nereden temin edildiği konusunda fikir yürütüyorlar. Bazıları kesin, bazıları değil. Şimdi aynısını e, Özgür Suriye ordusu için kullanılıyor. Benim bildiğim, yanılmıyorsam e, bir kurşunun bedeli iki buçuk dolar. Yani Suriye'deki insanların, yani Suriye'yi bilenler ve oradaki insanların gelir düzeyini bir kısım bilenler iki buçuk dolarlık bir kurşunun, yani dakikada ve saatte kaç kurşunun atıldığını hesap ederek A K kırk yedi üzerinden bir hesap yaptıkları zaman çıkan rakam büyüklüğünü görecekler. Yani savaş esasında bir ekonomi, birincisi bu. Ve bu kadar çok, yani ben kendime söylüyorum, zikrediyorum ama savaş ve iç savaş kavramlarını meşrulaştırmak doğru bir şey değil. Ve bunun için zemin hazırlamak da doğru bir şey değil. Çünkü bu kadar rahat konuşabildiğimiz bir şey gelip iki gün sonra bizim başımıza da musallat olabilir. Bu birinci nokta. İkinci nokta, e, Suriye meselesine baktığınız zaman evet biz ortada durmalıydık ama maalesef duramadık. Yani insan, evet vicdanımız sızlıyor. Oradaki insanların hepsinin göçmen ve mülteci olarak bizim sınırlarımıza gelmesi ve bizim bakmamız boynumuzun borcu olabilir bir yerde. Ama biz bu savaşta farkına varmadan altımızdaki zemini kaybettik. Ve bir ülkenin meşru ulus devlet, en azından Westfalya sürecindeki meşru bir devletine e, karşı taraftan bir destek, onun muhalefet grubuna destekçilik yaptık. Bu problem, bu birinci problemimiz bu. İkincisi, ben hala dış işlerimizin bir kırmızı çizgisi olduğunu zannetmiyorum. Çünkü dış işleriyle askeri arasında, yani bir şeyin müzakereden e, çatışmaya dönüşmesi sürecindeki çizgi çok ince bir çizgidir.
Yok mu hala bizim kırmızı çizgimiz? Yani o kırmızı çizgimiz ne ola, ya olsa ne olacak, olmasa ne olacak?
Burada bir antiparantez açıp bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Yani hep konuşulduğu için bizlere kızılıyor ama bizim bilgilerimiz sadece basının ve medyanın bize aktarabildiğinden öte değil.
Elbette, elbette.
Birincisi bu. İkincisi, Sayın Dışişleri Bakanlarımızın ve Başbakanımızın açıklama yaptığı konulardaki baktığımız zaman düzene kendi meşruiyet ve rasyoneliteleri içinde olayı çok güzel açıklıyorlar. Ama o çemberin dışına çıkıp baktığımız zaman biz problemin böyle gitmediğini görüyoruz. Çünkü yani biz bunu başka bölgelerde de gördük. Bir bölge, Afganistan örneğini verebilirim. Çok basit. Bir bölge kırıldığı ve parçalanmaya başladığı zaman o bölgenin tekrar halk bile iktidara gelse, derlenip toparlanması on on beş yıldan bahsediyoruz. Çünkü şimdi bu silahları aktarırken oraya silahların silah ağları diyebileceğimiz warlord tabiri İngilizce'de kullanılıyor. İnsanlar çıkacak ve bu insanlar güç odakları oluşturacaklar. Silahsızlandırma süreci ayrı bir problem. Lübnan örneği çok basit, Hizbullah'ın elinden silahı alamadık. Taif Anlaşması'na rağmen alamadık yani. Ve alınmadı. Bu gücü, buna kimsenin gücü yetmedi. Dolayısıyla buradaki problem Türk Dışişleri'nde belki müdahale olarak sürecin gidişine fren basmak ve dondurmak, tarafsızlıklarını tekrar kazanmaya çalışmak olmalı. Yani burada Esad ya da Özgür Suriye Ordusu bizim tarafımız değil. Biz orada iyi kurulmuş, iyi temelleri olan demokratik bir Suriye istiyoruz. Halkın istekleri doğrusu ve insanların hiç yere öldürülmediği bir Suriye istiyoruz.
E, taraf olmayarak bu, bu nasıl sağlanabilirdi aslında?
Ama bunun yolu yani geçiş, yani benim elimde, yine altını çizerek söylüyorum, elimde o bölgede hükümetin elinde olan istihbarat ve bölge bilgisi yok ama bildiğim kadarıyla söylüyorum. Bir kere uzlaşma süreci ve muhalefetin silahlanma süreci durdurulabilirdi. Yani eğer Suriye'deki harekat ilk başladığı günlerdeki gibi biz silah almadan halk direnişi halinde devam etseydi olayın seyri bugünlerde farklı olabilirdi. Yani birileri, bu Türkiye demek istemiyorum, Türkiye'de değil, birileri başka Suriye dışındaki ülkeler Suriye'deki muhalefeti silahlandırdılar. Kasıtlı olarak yaptılar çünkü bu silahlandırma süreci otomatikman gelir kaynağı sağlıyor insanlara. Ee, artı Suriye'nin bu silahlanmaya karşı cevap verme meşruiyetini doğurdular uluslararası vicdanda. Böyle de bir problem var. Bizim en büyük problemimiz bu. İran en baştan beri bu işi yaparken çok farkındaydı ki eğer bu insanlar silahlanırsa Esad'ın onlara karşı müdahalesi haklı kılınacaktı. Uluslararası hukuk gerçekten bunu söylüyor, bunu anlatıyor. Yani haksız yere insanların öldürülmesinden bahsetmiyorum tabii ama o sınırı biz aştık. Açın, aşınca mecburen müdahil olma sürecine geldik. Yani muhalefeti burada e, misafir etmek ve onlara gerekli politik zemini hazırlamak ve konuşmalarını ve seslerini duydurmak bir nokta, ama onların yaralarını alıp sınıra her gün, yani benim okuduğum Antakya'da saat ikide eğer Elektrikler kesiliyor ve sınırda sabah akşam vardiyasıyla çalışan bir Özgür Suriye ordusu varsa Hatay'da bu ciddi problem demektir. Siz birinin savaşına cephelik yapıyorsunuz, ev sahipliği yapıyorsunuz demektir. İki gün sonra sizin aynı duruma başka bir ülkenin sizin için yaptığında hayır deme hakkınız olmayacaktır. Yani bizim sulh hükümeti olmamız da çok önemli. İkinci bir problemimiz daha var. Bizim iç demokrasimizdeki kırılganlıklar Suriye meselesiyle günden güne daha çok ortaya çıkmaya başladı. Yani açılım dendi, açılım bir yerde kaldı ve açılımla ilgili ve bağlantılı her şey bize geri dönüyor. Çünkü İran bunları kurcalamaya başlıyor, Suriye bunu kurcalamaya başlıyor ve biz buradan zayıflıyoruz. Farklılıklarımız bizim zenginliğimiz olması gereken şeyler zayıflığımız haline geldi. Yani Alevi-Sünni meselesi çatırtı noktası haline getirildi. Demek ki bunlar çalışılmış ve biz bunlara karşı herhangi bir adım atıp iç demokrasiyi güçlendiremezsek esasında burada bir problem daha var. Davutoğlu'nun kendi söylediği şeyde problemler oluşuyor. Demokrasimizin iyi olması ve bu bütünlüğü dışarıya ihraç etmekten bahsederken biz onu gerçekleştiremediğimiz için dış politikada kırılmalar yaşamaya başladık. Yani ana unsur buradan kaynaklanıyor. Ve uluslararası ülkelerin iki problem daha var. Uluslararası seviyede. Birinci problem Avrupa'daki kriz. Avrupa krizi Avrupa'nın bu Suriye meselesine müdahil olmasını dolaylı olarak sağlamıyor.
Kriz olmasaydı çok daha fazla mı e, ön olacaktı Avrupa?
Ee, bunu bilmiyorum. Bu kehanete girer. Ama yani kriz bir uçağın kaldır, yine mi söyledim, savaş ve güvenlik bir maliyettir. Yani bunların hepsini hesaplarken buna göre hesaplarsınız. Eğer Suriye'de, şunu söyleyebilirim, Suriye'de petrol olsaydı eminim Suriye'ye müdahale daha farklı olacaktı. Bakınız örnek Libya örneği.
Evet.
İkinci bir örnek Birleşmiş Milletler'de Rusya ve Çin.
O zaman kriz ya da vesaire gibi şeyler de göz önünde bulundurulmayacaktı bir anlamda.
Evet, daha yani bu Arap
Çünkü Libya varken de bir krizden söz ediyorduk özellikle Avrupa'da.
vardı ve zaten e, dikkat edersen son yapılan Güvenlik Konseyi'ndeki konuşmadan sonra insanların ifade ettikleri kadar problemlerin en büyük bir kısmı da şey, yani hiç kimse uçağa yasak bölge oluşturulmasını istemiyor.
Evet. Evet.
Çünkü bu sadece problemin kendi içinde büyümesini ve olayı çözülmemesini getiriyor. Ee, hiç kimse kanserli bir yaranın da daha fazla büyümesine izin vermek istemez, müdahil olmak ister. Böyle bir süreçle ilgili problem var. İkincisi, Birleşmiş Milletler, Rusya ve Çin'in Suriye'ye ilgili menfaatleri, hem ekonomik menfaatleri hem askeri menfaatleri müdahale sürecini e, durdurmuş durumda. Son konuşulan nokta tampon bölge.
Evet.
En çok telaffuz edilen şey, bunu sekiz ay önce konuşurken de ben yine Türkiye tampon bölge yapacak bir gazetecimiz yazdı dediğimde bir meslektaşım nereden biliyorsun demişti.
Evet.
Gazetecimiz yazdı, oradan biliyorum diye cevap vermiştim. Aynı yere geldik. Tampon bölge yapılacak mı yapılmayacak mı? Tampon bölge bana sorarsanız hiçbir olayı çözmez. Ve Türkiye dışişlerinde tek başına bir tampon bölge yaratma temayülü olduğunu zannetmiyorum.
Şimdi e, Sayın Bıçakçı şunu da soralım. Şimdi tampon bölge tampon bölge diyoruz ama şimdi tampon bölge oluşturulması Türkiye'nin tek başına dediğiniz gibi aslında belki bir anlamda karar vereceği bir husus değil herhalde. Yani sizi ağırlıyorken bunu da soralım. Şimdi bir tampon bölge oluşturulması için de e, bazı prosedürlerin e, gerektiği noktasında aslında altının çizilmesi gereken şeyler var herhalde. Şimdi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin tavrı buyken, e, bizim durduğumuz yer belliyken bizim tek başımıza kalkıp bir tampon bölge oluşturalım hevesine girmemiz ne kadar e, ihtimal dahilinde?
Ee, ben tersten bakayım. Tampon bölge oluşturulmaktan oluşturulmayacağını zaten eminim. Neredeyse eminim. Yani belki kırmızı çizgimiz var ise eğer, kırmızı çizgi benim görebildiğim o olabilir. Yani tampon bölge kırmızı çizgidir. Biz buradan öteye gitmeyeceğiz. Burayı tampon bölge oluşturup sadece mültecileri korumak için diyebileceğimiz nokta bence orasıdır. Eğer var ise tekrar altını çiziyorum. Ama görebildiğim kadarıyla e, uluslararası hukuk açısından bakınca önleyici vuruş diye bir, bir tabir geliştirildi şimdi. Bize bize ateş yapılmasından önce. Benim Orta Doğu saldırılarında gördüğüm şey, yani bin dokuz yüz elli ve altmış savaşlarına da gidebilirsiniz. En bariz gördüğüm şey böyle ilişkilerde açık sıcak savaştan ziyade istihbarat savaşları yapmaktır, düzeni bozmaktır. Orta Doğu'da sistem biraz böyle çalışır. Yani yakalanan İranlı casuslar da bunun bir parçası zaten. Ben Esad'ın ve Esad güçlerinin hiçbir zaman kalkıp Türkiye'ye saldıralım diyeceğini zannetmiyorum. Vaka açıklanmamış bir uçak ve düşmüş bir uçağımız varken o soru işaretini hala bir yana tutuyorum.
Evet.
Çünkü benim takip edebildiğim kadarıyla siz medyanın içinde birisi olarak daha iyi biliyorsunuzdur muhakkak. Hiçbir açıklama gelmedi. Neye, neden düştüğü konusunda bu soru işareti orada dursun. Ee, baktığım zaman tampon bölge oluşturmak için Türkiye muhakkak suretle uluslararası bir meşruiyet arayacak. Ne zaman yapabilir? Bıçak kemiğe dayandığı gibi, Kıbrıs meselesi gibi olursa, yani dış ülkelerin garantörlüğünün işe yaramadığını ve bizim çok zorda olduğumuz ve yalnız başına kaldığımız izlenimi doğarsa, çünkü Türk dış politikasında bu çok kritik bir çizgidir. Yalnız başımıza kaldık biz bu problemle dediği anda Türkiye kendine ait kararlar üretebilme yetisine varan bir ülke dış politika açısından. Öyle bir durum gerçekleşebilir. Ama o noktaya kadar ben zannetmiyorum ki Türkiye bir tampon bölge yaratsın. Ama gördüğüm durum, mültecilerin sayısı günden güne artacak. Evet. Bir resmi mülteciler, bir gayri resmi mülteciler var. Yani şimdi rakamlar yüz bin falan diyorlar ama bu rakamlar gerçek ve doğru rakamlar olduğunu ben zannetmiyorum. Yani bu İstanbul'un on iki milyon olması gibi bir şey. Ee, çünkü gece gündüz kontrol edemediğimiz bir sınırdan bir sürü grup insan geçiyor yani. E, ve bunlar sadece Suriye, yani etnisiteye bağlı olarak gruplar, cemaatler de destekliyor bunları. Ve birçoğu da Suriye'den ayrıldı. E, benim bildiğim Rusya'daki bütün uçuşlar, Şam'dan Aeroflot'un yaptığı Moskova uçuşların hepsi dolmuş durumda. Ve düzenli olarak insanlar Rusya'ya gidiyor ve Rusya üzerinden Avrupa'ya geçiyorlar. Avrupa uçuşları bir şekilde dolmuş durumda. Yani var olan ve çalışan bütün yan ülkelerden, etraftan Suriye'deki zengin insanlar dağıldı zaten. Orada şu anda olanlar e, çaresizlik içinde olan insanlar ve yani bu böyle devam ederse çok yakında olabilecekleri ben problemler sayabilirim. Salgın hastalıklar çıkabilir. Çünkü e, büyük kentlerin bir kısmının köylerine olan bağlantılarından dolayı su sistemleri e, saldırılarda ve bombalamalarda darbe aldı. Sağlık sistemi çökmüş durumda. E, Sürekli ve kontrol edilmesi gereken hastalıklar için ilaç temini imkansız bir halde ve insanların gıdası da problemli. Bütün bunlar olurken yani bir ülkenin içinde yaşayamıyorsanız benim aklıma gelen en basitinden o ülkedeki insanların hep dışarıya gidip destek almasıdır.
Evet.
Ürdün bunlardan bir tanesi, ee, Irak bunlardan bir tanesi, Türkiye bunlardan bir tanesi, en küllisinin bir tanesi. Başka bir problem daha var ama hiç kimse, bir meslektaşım dışında ben duymadım. Filistinli mülteciler meselesi var. Hiç konuşmuyorlar. Filist, Suriye'de dikkate değer bir oranda Filistinli mülteci grubu vardı. Bu mülteci grup ikinci kere iltica etmek durumunda kaldılar. O, bunların durumu daha da acı. Çünkü orada bile yerleşememişlerdi. Ve bu durum onların Lübnan'a kaçmasına sebep oluyor bir kısmının. Lübnan'daki dengeleri bozabilir. Bu açıdan tehlikeli. Yine hatırlıyorsunuz Hizbullah'ın kurulmasıyla Lübnan'daki Filistin mültecilerin gitmesi arasında bir denge vardı. Bu açıdan problemli. Ee, Suriye meselesi Lübnan'a sıçrarsa daha ikinci bir tetiklemeye, daha büyük problemler de oluşturabilir. Ürdün sınırında çatışmaların olduğunu gördük. Ee, bence Türkiye, İran bu konuda iki sorumlu devlet. Ee, İran'ın son açıklaması meclisteki güvenlik güvenlikten sorumlu komisyonun başındaki kişinin açıklaması çok manidar. İsmini şu anda hatırlamıyorum. Diyor ki Türkiye iç politikasından dolayı bunu kaybederse bu savaşı iç politikasında da kaybeder hükümet, dikkat etsin diyor. Yani buradaki verilen mesajın altını çizmek istiyorum. E, hükümetin bununla çok fazla uğraşmaması gerektiğinin altını çizmek.
Bu açıklamadan ziyade biraz biraz aslında geçmiş e, günlerde de gelen bazı mesajlar gibi biraz tehditvari de aslında alttan alttan ve sıra Türkiye'de gelecek şeklindeki değerlendirmeden farklı değil herhalde biraz.
Bu çok önemli. Şey, değil. Ama dikkat ederseniz bu tehditler o kadar büyüdü ki ikinci tatbikat yapılıyor sınırımızda. E, ve bağımsızlar toplantısında herhangi beklentilerine göre bir şey çıkmadı. E, bütün bu gelişmeler oyunun daha sertleşeceğini gösteriyor. Ama biz halk olarak ne kadar bundan haberdar olacağız emin değilim. Çünkü bu başka bir seviyede oynanıyor. Oynanan seviye çok görünür bir seviye değil ve alttan alta güvenlik güçleriyle, istihbarat güçleriyle Türkiye arasında devam eden bir savaş. E, C I A Başkanı niye geldi sorusuna şimdi referans vererek söyleyebilirim. Bütün bu altyapı içinde baktığınız zaman onun niye geldiği anlaşılır. Çünkü bütün operasyonu yöneten esasında bir taraftan C I A.
Evet. Bir istihbarat savaşından bahsediyoruz. Siz de biraz önce konuşmasın, konuşmanızda vurguladınız. E, yakalanan İranlı ajanların, yani ajan şüphesiyle yakalanan bazı isimlerin aslında tam da resmi bir anlamda çiziyor. E, şimdi C I A Başkanı'nın ziyareti önemli dediğiniz gibi bir anlamda C I A'nin yürüttüğü bir süreçten bahsediyoruz dediniz aslında. Peki e, sonda birkaç dakikamız var aslında. E, bir şekilde aslında Baas rejim bu şekilde devam ettiği sürece, Türkiye'nin tavrı bu oldukça, politikada çok da farklı bir yöne evrilme söz konusu olmadıkça biz e, İran'ın o tehditvari açıklamasından yola çıkarak bunu da soralım aslında. E, içeride terör sorunu gibi sorunumuz, büyük bir sorunumuz, e, yaşanan ne yazık ki kaybettiğimiz şehitlerle beraber bu sorun giderek Büyüyecek midir? Ee, biz aynı yerde, resmin aynı yerinde ve bu politikayla devam ettiğimiz sürece, yoksa aslında bizim zaten bir terör sorunumuz vardı. Bunu neden Suriye politikamızla bağdaştırıyoruz şeklindeki eleştiriyi de buna katmak gerekir mi Sayın Bıçakçı?
Valla ben çatışmanın çatışmaya sirayet edeceğini düşünenlerdenim. Yani eğer bir tarafta iki, iki boyut düşünelim. İç politikanızdaki problem ve zayıflığınız dış politikanıza da yansır. Bütün uzmanlar artık iç politika dış politikanın birbirine bağımlı olduğunu kabul ediyorlar. Bu, bir problemimiz bu. Bir çözüm mü bu bilmiyorum ama bence P K K meselesi, P K K'nın üst kadrolarını Suriyelilerin almış olması ve İranlı stratejistlerin bunlara yön gösteriyor olması, bugünkü cephe savaşını yapmalarıyla ilgili olarak bence Suriye meselesi bağıntılı. P K K meselesi ne zaman Suriye ile bağıntılı olmadı ki? Ama altını çizerek söylüyorum. Bu asla savaş gündemi ve psikolojisi oluşturmak için meşruiyet olmamalı. Yani çünkü öyle bir gündem var Türkiye'de, herkes savaş tamtamı çalmaya hazır. Savaş hiç kimsenin işine yaramaz. Yani en güçlünün de en zenginin de işine yaramaz bir şeydir. En zayıfının da işine yaramaz. Çok fazla ziyan görür. Ekonomimiz zarar görür. İnsanlarımız zarar görür. Bunun sonucunda hiç kimse galip çıkamaz. Dünya savaşlarının sonucunda gördüğümüz bir galip yok çünkü. Ee, ikinci nokta, Baas rejimi, Baas rejimi zaten pratik olarak bin dokuz yüz altmışlardaki Baas rejimi değil. Yani biraz bozulmuş ve değişmiş bir Baas rejiminden bahsediyoruz. Esad artık Baas da değil, ondan emin değilim ben. Yani Hafız Esad gibi aynı kategoriye koymak mümkün değil. Bir de şunu unutuyorlar, bütün Baasçıların e, Nusayri olduğunu gibi bir yanılgı var Türkiye'de niyeyse. Çok fazla Sünni Suriyeli de Baas rejiminin taraftarı olarak yer alıyor. Bu Baas olarak bakmayın, buna da güç olarak bakın. Kim elindeki gücü bırakıp gitmek ister ki? Hangi insan sahip olduğu mülkü bırakıp gitmek ister ki? Problem bu. Esad'ın benim bütün Birleşmiş Milletler arabulucularından ve okuduğum mülakatlarından görebildiğim kadarıyla söylediği şu. İlk önce bastıralım bu var olanları, ondan sonra biz demokratik seçime gideceğiz. Bana sorarsanız artık bu mümkün değil. Teorik olarak halk Esad'ı istemiyor. Buradaki belki uzlaşma yöntemi, ama biliyorum ki Esad da bunu kabul etmemiş. Esad'ın ülkeden hızlıca ve güvenli şekilde çıkmasını sağlayacak bir yöntem olabilir. Ama yani ben Mısır örneğinde bunu hep söyledim. Zannetmesinler ki Esad bitince ve gidince şahıs olarak bütün olay rahatça çözülebilecek değildir. Ya bundan avantajlı çıkan ülkeler çok iyimser, çok naif hatta.
Bunu beklemek çok iyimser bir herhalde, değil mi? Bakış açısı olur.
Evet, ya bana sorarsanız İsrail bu işten acayip avantajlı, bu kaos durumundan şu an itibariyle Suriye'nin bu durumundan Rusya büyük Orta Doğu gücünü arttırmış durumda. Daha önce yapmadığı bir şeydi. İran çok keyiflice Türkiye ile uğraşmak için, bizzat uğraşmak için bir yöntem bulmuş durumda. Mutlu. Çin e, Rusya ile ortaklığını pekiştirmek için Suriye'yi kullanıyor, bunun için mutlu. Ama öbür tarafta, yani madem demokrasi için konuşuyoruz Orta Doğu'da, hala demokratik haklarını alamamış başka ülkeler de var. Ama bu halk ayaklanmasıyla değil, reformlar ve modernleşme yöntemiyle olması tercih edilen bir yöntemdir. Hep bizim tenkit ettiğimiz bir şey, bize bu modernleşmeyi ve halkın sözünün iktidara gelmesini bize Batı öğretmesin, biz kendimiz öğretelim ama bu da silahlı olmasın. Yani Tahrir gibi bir şey gördük biz. Bundan öncesinde Tunus'ta gördüğümüz süreç. Bunların iyi süreçler olduğunu ve hepsinin başarılı olduğunu söylemiyorum. Altını çizerek söylüyorum. Hı hı. Ama böyle uyumlu geçiş süreçleri için bari ülkelerin başındaki liderler kendi süreçlerini hazırlasınlar ki Esad gibi bir duruma düşülmesin.
Şimdi e, zaman zaman aslında o kadar e, bilgi kirliliğine yol açan, o kadar kaotik bir ortamdan bahsediyoruz ki gelen hangi bilginin gerçekten doğru, hangisinin aslında süzgeçten geçirilmiş olduğu da çok büyük soru işaretleri. Elinizdeki e, farklı bilgilerle bunu anlamaya çalışıyorsunuz. Çok da karmaşık bir mevzu. Şimdi muhalif dediğimiz grupların e, işte internete de yansıdı, biz de izledik, aktardık, okuduk. E, çok gerçekten e, muhalif adı altında o grupların yaptıkları bazı eylemlerden, işte balkonlardan aşağı insanları atmak, boğazlarını kesmek gibi. Şimdi hangi muhalefetten bahsediyoruz? Hangi Özgür Suriye ordusundan bahsediyoruz? Bu da ayrı bir soru işareti. Şimdi on beşe yakın bir gruptan bahsediliyor özellikle muhalefet anlamında.
Doğru. Doğrudur.
Ama Özgür Suriye ordusu dediğiniz e, o ordunun altında hangi gruptan hangi elemanlar var? O da ayrı bir soru işareti. Şimdi Beşar Esad gidecek e, varsayımıyla yola çıkalım. E nasıl bir geçiş hükümeti, nasıl bir işte Ulusal Geçiş Konseyi'nden bahsediyoruz? Hangi muhalefet e, bir anlamda Suriye'yi Batı'nın ellerine bırakmayacak da Suriye halkına o çok beklenen, yıllar da sürse belki gelecek demokrasiye bir adım atmasını sağlayacak?
Ee, çok basit bir önermeyle başlarsam, akıl şunu emreder. Der ki hangi kimseler Özgür Suriye Ordusu'nu destekliyorsa onların başarılı olması için, onların hükümet olması için de onları destekleyecektir. Merak etmeyin, onları kim destekliyorsa ya da kimler bunun için plan yapmışsa şu andan hükümet olursa kimlerin bakan olacağını listesinde yapmıştır zaten. Onlar muhtemelen Türkiye'de kamplarda olabilirler. Yani bilmiyorum ama olabilme ihtimalleri yüksek insanlar. Ee, öbür, öte yandan baktığınız zaman elbette ki kaos olacak. Çünkü Kürt meselesi bir tarafıyla Suriye ile ilgili. Yani
Tabii işin o kısmını hiç konuşamadık, vakit de kalmadı. O ayrı başlı başına bir herhalde süreç.
yani dolayısıyla yani sayı olarak fazla değiller.
Aha.
Yani Irak meselesi kadar yüksek ya da Türkiye'deki durum kadar çetrefilli değil ama yine de bir orada P Y D var. P Y D'nin alt tarafında bir Kürt var. Kürt gruplar var. Bunların durumlarıyla ilgili, çekilen bayraklarla ilgili problemler var. Bu nasıl bir bütünleşme süreci olacak problem. Ama yine döndüğüm yere, başladığım yere dönüyorum. Bütün kırılmaların onarılması aynı insan kemiği gibi vakit alır.
Evet.
Onun için geçiş hükümetler oluştururken bile çok müdahaleye açık hale gelecektir. Hiç konuşmayan ve bu sürecin içinde olmayan ülkeler konuşacaktır. Ee, yani Türkiye hep şanslı olduğunu zannediyor ama olmadığını göstergesi olarak çok basit. Libya'da petrol anlaşmasını yapan Total'di.
Yani çok basit bir şey göstermek istiyorum. Yani biz kavganın içinde hep yer alıyoruz. Bu kavgayı da biz de olalım. İnsanların refahı olsun istiyoruz. Kavga bittikten sonra yani kaftanı ve kürkü alıp kaçan başkası oluyor.
Peki e, noktalamak durumundayız. Süremizin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık. Suriye'yi konuştuk. Kadir Has Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Salih Bıçakçı bizlerleydi. Kısa bir ara devam edeceğiz.